Hepinize <laughs> merhaba arkadaşlar. Bu güzel günden size selamlar. Bugün kardeşimizin son günü. Bugün garibin son günü olduğu için üzgünüz. Ama tatlı bir üzgünlük diyelim. Evet, ne düşünüyorsun Mimi? Yani biz de geçtik o yollarda.
Konuşmak istemiyorum.
Neden? Neyse, Murat amca videomuza dahil olmak ister misin?
Ulan oğlum ne durduğun yerde ne var da çekiyorsun lan?
Bunu gönderiyoruz ya, an olarak kalsın diye şey yapıyoruz.
Ha, beni ne çekiyorsun?
An olarak kalsın. Sen de videoda ol.
Mustafa ben mi diyeceksin Murat oğlu?
Mustafa amca, el salla kameralara. Bu sosyal medyada paylaşıyoruz, Facebook gibi şeylerde.
Senin kentte sen.
Öyle git boş ver.
Tamam.
Senin kentte senden fazla tanıyorlar Mustafa
Tabii canım, benden kaç yaş büyük adam.
Ne edeceğiz biz de?
Hadi gidelim o zaman. Şu güzel insanımızı bırakalım. Evet. Arabamıza bindik. Bismillahirrahmanirrahim. Utanma kız.
Şey oldu oğlum.
Allahümme <laughs> salli ala. İlk defa mı gidiyorsunuz efendim?
Yok.
Liseye ilk defa gidiyorsunuz. Bu tiple az like alabilir miyiz hocam?
İyi ya.
Evet, şarkınızı da açtık. Moral motivasyon olarak. Hocam çok çirkin çıkıyorsunuz ama bak. Bunu nasıl editleyeceğim ben şimdi?
Vay be.
Umurumda mı?
<laughs> Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Umarım
Of be, okullar açıldı.
okullar açıldı, güzellik geldi ya. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl bir insansın, ben senle.
Yeni gelmiş eller.
Evet hocam, bugün son gününüz, ne düşünüyorsunuz? Sizi oraya atıp geleceğiz. Artık bu saatten sonra dönüş yok.
Türkiye'de öyle bayram.
Ne diyorsunuz anne, kameralarımıza konuşun lütfen.
Hangi okulu da.
Sanki sen okuya okuya tıpı kazandın diye.
Tıpı kazananları da görüyoruz şu an. Boşta kalıyorlar. Ne düşünüyorsun bunun hakkında? Eğitim sistemimiz çok kötü.
Ne boşta kalıyor adam doktor oluyor doktor.
KPSS'de göreceğim ben seni.
Hadi bakalım inşallah. Tuğçe şimdi çekme alet.
Ha. Tut şunu.
Oh. Oh. Suyumuzu da aldık.
Devam edebiliriz şimdi.
Videoyu aldılar.
Evet.
Devam edin.
Şu an
Üstte mi yatacaksın, altta mı yatacaksın Mevlüt?
altta bundan önce kaparlar hemen alt.
Baba alt üst yok.
<laughs>
Şimdi ayarlayacağım ama.
Bunu ranzaya kapının kenarına atarlar direkt.
Ya pencereyi.
Ya, yazık la.
Mal ranza değil ki. Baba yan tarafta bir ama boş ver orayı ya.
Giderler buruşmuş çarşaf. <laughs> Geçen seneden kalan askeriye gibi artık alış bunlar aslanım.
Temiz oğlum, her hafta yıkanıyorlar.
Yeah, nasıl verdin öyle lan?
Oğlum bizim zamanımızda onlar da yoktu. Yürüyerek okula gittik. Gene sen arabayla bırak ya. Değerini bil, değerini. Bugünleri özlersin. Gerçekten zor ya, ayrılıklar her zaman zor.
Hı.
<laughs> Ama geçecek 4
Bayram hareket ettikçe koku geliyor.
kendiyle karıştırayım beni arkadaşlar. Yani evet, ayıp ayıp yani bunların
Yeah. Lafları çatır çatır vuruyor lan.
Serbiye görmeyince böyle oluyor arkadaşlar. Oğlum bir güzel şarkı aç la. Kendin gibi şarkılar açın ya. Ne?
Öyle BAYROLOX.
Hadi bir göster, bir hesabını göster.
Hayır.
Açın istek attığına bakacağım.
Bana ne lan?
Suratını s**eyim ben. Evet, son 10 kilometre kaldı Mevlüt. <laughs>
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden.
Oğlum bizim zamanımızda bunlar da yoktu. Yine iyisin sen. Abilerin seni götürüyor. <laughs> Bizim zamanımızda babam şunun kafayı <laughs> şeye vuruyordu Mehmet, hatırlıyor musun?
İyi gay, kapat şu telefonu, iyi gay, yeter.
Çocuğu dönüyordu.
Buradan nasıl çıkmayı?
<laughs>
Pazar günü bunları koyarken çekirdek çitleyelim baba.
Hemen pazar günü düşünüyorum, bir get okula.
Bunları dökerken ben orada çekirdek çitleyeceğim.
Ay Bahtiyar her şey her şey. Mal Bahtiyar. Sen ne edeceksin? Güvenliği de kazanamadın. 18 milyar oldu. Ne edeceksin?
Anam konuyu nasıl değiştiriyor? Durun şurada bir iki eğlenek la. Ağlatacağız şunu. Evet Mevlüt.
Son 7 kilometre.
Ne kadar da gülsen de için kan ağlıyor biliyoruz.
Son 5 gün dedik, 4 gün dedik, 2 kilometre. Hadi gel.
Bir gün iki gün dedik. Bir bakmışsın 10 dakika kalmış.
Ben var ya.
Bunlar da adam olacak da işte.
Şey var ya, bunlar yine bir plan.
Bunlar yine bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
Anam ne güzel okulu kazandı.
Bu hayat kimseye kalmaz.
Niye boş yapıyorsun?
Ölürsen de
İki dalga geçecek hemen ağlamaya başladı yazık.
Onu Riyad'da okutacağım ben. Üniversitede bedava elini kolu sallayarak gel.
İnşallah. Son dakikalar. <laughs> Üzülüyorum ama ya yazık. Şimdi orada dombili bir çocuk gelecek. Selam tanışalım mı diyecek.
Çoraplarını yıkatacağım.
Kafa manyağı ederim vallahi.
<laughs> Bu hani gece yatış var ya saat 8'de. Mevlüt'ün telefonunu alacaklar saat 9'da. Telefon toplanma saati gelecek. Hoca ver lan telefonunu diyecek.
Babam vermedim.
Ben babama vermedim sana mı vereceğim diyecek. PUBG'de iki el daha atalım.
Abimle oynadı, benle oynadı. Bayramla oynadı.
Eye.
Ben oynardın oğlum orada. Durmak da serbest. Ağzını yüzüyorum ha.
<laughs> Ya
Ya.
lan.
Oynadıkça bu.
Bayram çorapları kokuyor var ya.
Benim çoraplarım mı kokuyor? Ne kadar ayıp.
Ay şimdi amcam bir gelmiş çorapları köpek boyuyla.
Yani bayram. Bir de gitmiş de yatağın üstüne uzanmış bayram öyle. Bahtiyar'ın yatağına uzanmış.
Allah kahretsin.
O gidiyor ardından, öbür yarım gidiyor. O gidiyor bir tanem, benim canım gidiyor.
Evet şu an okulun son. Moraller bozuk. <laughs> Son dakikalar oynuyoruz.
Lafın
Tamam bayram ben.
Evet. Son durağa geldik. Anneciğim çok şık gözüküyorsunuz.
Al örtsene lan.
Borsa İstanbul.
Nereye çekiştirmişsin? Evet. Şimdi Osman Hoca'nın
Arabamız çok güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, şu an okula değil de pansiyona geldik. Çünkü hocamız önce pansiyona gidin dedi. Oğlum ya vallahi billahi var ya. Bir de şunu okula. Evet.
Ver ben senin.
Ya bırak.
Ahmet.
Hadi yürü bakalım. Yallah ya bismillah.
Geri gel ya.
Çantasını al ga yazık çocuğun. Artık o bir liseli. Ona ergen muamelesi yapmayın. Oğlum şu çocuğun gidişe bak la, yazık la. Evet anneciğim. Evet
Beni şey sanıyorlar lan ben geldim.
burası da Mevlüt'ün okulu. Evet. Şu an giriş yaptık.
<laughs> Çantasına bak.
Utanmayın kız.
Bir atlet kirlendi.
Ne güzelmiş lan burası Mevlüt.
Oğlum insan bir... Efendim anneciğim?
Evet şu an giriş yaptık ama kapatıyoruz burada.
Siz gelmem burada durun.
Kapatıyoruz burada.